Getirdiniz. Programımıza kelamların en güzeli Allah'ın kelamı Kuranı Kerim tilavetleriyle başlıyoruz. Tilavetlerini gerçekleştirmek üzere Anadolu Gençlik Derneği Uşak Şubesi Tanıtım ve Medya Komisyon Başkanımız Muhammed Atasorgun Başkanımıza sözü bırakıyorum. Buyurun başkanım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء.
Teşekkür ederiz. Şimdi de açılış konuşmalarını yapmak üzere Anadolu Gençlik Derneği Uşak Şube Başkanımız Sayın Özkan Yaşar Başkanımıza sözü bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli il sorumlumuz Ahmet Başkanımız, değerli milkolarımızın il başkanları ve çeşitli S T K'ların il başkanları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uşağımızda elhamdülillah altı mahalle temsilciliği ve merkez binamızla birlikte yedi noktamız vardı. Elhamdülillah bugün yedincisi olan TOKİ temsilciliğimizin açılışında maksadıyla buraya toplanmış bulunuyoruz. İnşallah gecemiz hayırlı olur. Burada da diğer temsilciliklerimizde aynen olduğu gibi ortaokullu, liseli, üniversiteli ve bunların muadili hanım kollarının da burada çalışmaları olacak inşallah. Tabii burada TOKİ'mizin diğer temsilciliklerimizden bir farkı üç bin kişilik K Y K yurdu var burada, üniversite öğrencileri var. İnşallah onlarla birlikte arı kovanı gibi burası çalışacak. Gençlerimizin yani dışarıdaki ahlak maneviyat tahribatının önüne geçip manevi yönden tekamül oluşturma yönünde inşallah çalışmalar yapacağız. Bu mahallemizde Samet Çam başkanımız var. İnşallah buradaki çalışmaları o takip edecek. Onun üzerinden buradaki çalışmaları takip edeceğiz. Peki biz e, ne için bu mahalle temsilciliklerini sekiz nokta, yani derdimiz bizim bu noktada nedir? Niye bu kadar temsilcilik açıyoruz? Veya nerede bu nihayete erecek? Asr-ı Asır suresinde e, hakkı ve sabrı tavsiye edenler e, ayeti mucibince hakkı ve sabrı tavsiye etmek çerçevesinde inşallah biz bu temsilciliklerimizi açıyoruz. Burada dükkan sahibimiz olan Veysel abimizle de zaman zaman konuşuyoruz.
Yani biz bir şeyleri gençlere anlatabilmek veya İslam'a onları İslam çizgisi üzerine durdurabilmek için işte masa tenisi, langırt, işte ikramlar, böyle cicili bicili programlar yapıyoruz veya böyle afili ortamlar hazırlıyoruz. Bunlara gerek var mı gibisinden veya bunun için mi acaba biz bu şekilde başarılı olamıyoruz gibi zaman zaman böyle mütalada bulunuyoruz. Ama görüyoruz ki şeytan her türlü kötülüğü artık cicili bicili hale getirdi. Gençlerin telefonlarına, internet ortamına artık dışarıda her yerde şeytan gençlerimizi meşgul ediyor. Biz de bu noktada ne kadar onlara bunu daha yakın, kolay, hatta yerine göre maruz bırakarak, İslam'a maruz bırakarak bu gençlerimizi İslam dairesi içerisinde tutmak için canla başla çalışacağız. Bir ikinci görevimiz ise irşat ve tebliğ vazifesi. Biz bunu mahallelere, yani ortaokullu çocuklarımızın sürekli gelip gidebileceği artık sokaklar, mahalleler, parklar civarlarına, yani bunu ne kadar artırabilirsek, gücümüz ne kadar yeterse inşallah bu noktada temsilciliklerimizin açılışları devam edecek. Tabii bunlar devam ederken bu mevcut mahalle temsilciliklerimizin çalışmalarında bir tık daha kaliteyi nasıl artırabiliriz derdiyle inşallah çalışıyoruz. Sizlerin de desteğiyle buranın oluşmasında e, buradaki belki çoğu başkanımızın emeği var. Yani boyasından halısına, koltuğuna. Tekraren sizlere Allah razı olsun. Ee, ve daha nice inşallah çalışmalarda bir, beraber oluruz. Allah razı olsun diyorum. Esselamu Aleyküm.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi e, şuur sohbetimizi gerçekleştirmek üzere il sorumlumuz Ahmet Özdemir Başkanımıza sözü bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Mevzunun sonu aldılar.
Sona mı? Selamun Aleyküm. Ee, çok muhterem misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Cenab-ı Allah gecemizi mübarek eylesin. Elhamdülillah bu sene, bu yaz tatili çok bereketli geçti. Ee, Özkan Başkanımız ve ekibini artık biz yönetimi devretmiş olduk. Anadolu Gençlik Derneğimiz çok genç, dinamik ve bir o kadar da tecrübeli. Çünkü yıllardır birlikte çalışıyoruz şu bu yeni ekipteki arkadaşlarımızla. Bayrağı bizden teslim almış oldular. Cenab-ı Hak yollarını açık eylesin.
Hocamızı dua etmeye davet ediyorum. Hocam buyurun.
Kullanma yerlerinden birisi de şu anda bulunduğumuz A G D Anadolu Gençlik önemini belirtip bir kısa dua yapacağız. Nefsinizi aşın gelin, evinizden koşun gelin, sevinerek coşun gelin, sohbetlere gel kardeşim. Hakka gönül vermek için, hakikati görmek için, bol bol sevap dermek için sohbetlere gel kardeşim.
Kur'an yoludur yolumuz, ilim irfanla dolunuz, gerçek huzuru bulunuz, sohbetlere gel kardeşim. Hakkı daim hak biliniz, iki alemde gülünüz, üşenmeyip hep geliniz, sohbetlere gel kardeşim. Kolay hesap vermek için, cennetine girmek için, cemalini görmek için sohbetlere gel kardeşim. Şeytan seni saptırmasın, haram işler yaptırmasın, mala mülke taptırmasın, sohbetlere gel kardeşim. Dayı, amca, yeğeninle, çoluk çocuk ailenle sohbetleri iyi dinle, sohbetlere gel kardeşim. Evin, kalbin nur dolsun, Müslümansın, güzel kulsun, Rabbim sizden razı olsun, sohbetlere gel kardeşim. Böylece sohbetlere gelmenin, iştirak etmenin önemini belirtmiş oluyoruz. Rabbim cümlenizden razı olsun. Kendimiz geldiğimiz gibi bundan sonra inşallah çoluk çocuğumuzla buraları şenlendireceğiz. Sayılarımız artacak. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbana tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve vaffıkna ilel hakkı ve ila tarik-i mustakim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya erhamel ekramin ve ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Şu anda ya Rabbi huzurunda ellerimizi açtık. Gözümüzü, gönlümüzü sana çevirdik. Allah'ım dua ediyoruz. Hayırlı dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bir beşer olarak ya Rabbi hatalarımız, günahlarımız çoktur. Bundan dolayı da pişman olduk, tevbe ediyoruz. Tevbelerimizi de kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Şu anda açılışını yaptığımız TOKİ Anadolu Gençlik Derneğimizin hakkımızda, bütün Müslümanlar hakkında, vatanımız hakkında, milletimiz hakkında, İslam alemi hakkında hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, burada sana imanı, sana nasıl kulluk yapılacağını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetlerini ve güzel ahlakı öğreten dersler yapılıyor, sohbetler yapılıyor, yapılıyor. Gençlerimize, çoluk çocuğumuza dersler veriliyor.
Ya Rabbi sen bizlere yardım eyle ya Rabbim. Bizlerden sonra gelecek olan şu çoluk çocuğumuzu, evlatlarımızı, neslimizi İslam'a, Kur'an'a, sünnet-i Resulullah'a hadim eyle ya Rabbim. Sen bu yavrularımızı her türlü haramlardan, günahlardan, şerlerden muhafaza buyur ya Rabbim. Ya Rabbi İslam'a, Müslümanlara yardım eyle ya Rabbim. Bizlere öyle bir şuur ver ki Hakka e, hak bilip sahip çıkmak, ittiba eylemek, batılı batıl bilip batılın her türlüsünden içtinab eyleme şuur ver ya Rabbim. Ya Rabbim vatanımızı, milletimizi ve bütün İslam alemini sen koru ya Rabbim. Ya Rabbi şu anda dahi dünyanın çeşit çeşit yerlerinde Müslümanlara zalimler tarafından e, zulüm ediliyor. Vatanları, yurtları işgal edilmiş, esaret altında yaşıyorlar. Kanları ve gözyaşları her gün akmakta. Allah'ım sen bu kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbim. Ya Rabbi zalimlere, kafirlere, her türlü İslam düşmanlarına fırsat verme ya Rabbim. Kardeşliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbim. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Rabbim cümlenizden razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.